Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, tabii ki ben kısaca söyledim. Ee, her şey size ait. Çünkü bu işin e, hem e, eğitimcisi hem gönülden e, bütün üreticisi diyebiliyorum. E, tüm dünyadan örnekleriyle her şeyi ülkemize, Türkiye'ye uygulamak ve buradaki çocukları, gençleri daha iyi yetiştirmek istiyorsunuz. E, çok yakında da e, TEOG sınavlarımız bitti. Neler yapacak? Aileler oturuyor. Ne olacak benim çocuğumun geleceği diyorlar. Ve buradan ilk bölümümüzde başlayarak e, her şeyi nasıl e, onlara sunacağız?
Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Ee, şimdi şöyle bir durum söz konusu. TEOG önemli bir sınav biliyorsunuz. Lise dönemine geçiyor öğrenciler. Bir sonrası dönemde de dört beş yıl sonrasında da ise Y G S, L Y S'ye giriyor. Aslında biliyorsunuz mesleki geçiş açısından, makerlık açısından da bu mucitlerin ortaya çıkış açısından da mesleki gelişimin en önemli olduğu dönemler aslında lise dönemleri. Çünkü öğrenci matematik feni seçebiliyor, Türkçe matematiği seçebiliyor, Türkçe sosyali seçebiliyor. Seçebileceği alanlara göre öğrencinin hangi alanlara doğru yöneleceğini biz aslında lise döneminde belirliyoruz. Evet doğru. altı, yedi ve sekizinci sınıfta bunlar belli bir şekilde kendini gösteriyorlar ama özellikle lise döneminde çok kıymetli. O yüzden TEOG'daki en önemli sorun şu. TEOG'dan çıktıktan sonra biliyorsunuz seçimler geliyor. O seçimlerde okulların düzgün seçilmesi gerekiyor. Kimisi fen lisesini seçiyor, kimisi özel bir liseyi seçiyor, kimisi Anadolu Lisesi'ni seçiyor. O yerleştirmeler sırasında da öğrencinin gerçekten kendi iç meselesinde, kendi yönelimine göre, kendi mesleki alanına doğru seçmek lazım. Öncelikli olarak lise dönemi neden önemli onu anlamak lazım ve okul niye seçilmeli düzgün, o çok kıymetli.
Çok önemli bir nokta.
Çünkü evet, çünkü neden okul çok önemli? Birincisi kötü okul yok aslında. Öğrenciye uygun okul var. Yani bir okulda öğrenci daha başarılı ve daha mutlu olabiliyor. Bir başka okulda ise bir başka öğrenci çok daha mutlu ve daha iyi ve üretken olabiliyor. O yüzden öncelikli olarak şunu belirtmemiz lazım. İyi okullar yerine öğrencilerin hangisinin iyi bir okul okuyacağını seçerken öğrenci için uygun olanı seçmek gerekiyor. O yüzden en önemli altını çizeceğim konu bu. Anne ve babaların dikkat etmesi gereken en önemli unsur bu. Nedir? Çocuğuna uygun, gencin gelişimine uygun olan okulun seçilmesi asıl olan konu. Yoksa bu okul iyidir, şu okul kötüdür diye ayırmamak gerekiyor, ayrıma girmemek gerekiyor. Bu aynı zamanda bunu yapmamak da çok önemli. Neden derseniz, birincisi öğrenci belli bir iyi okulları, isimleri şu ya da bu okulları bir marka olarak değerlendiriyor küçük olduğu için.
Ve bu markaları sanki giremediği zaman, o, o okula giremeyince kendisinde bir dikkat eksikliğini tetikleyen ciddi bir e, özgüven problemi yaşıyor. O özgüvenin e, iyi tutturulabilmesi, kendine güvenen, kendine inanan insanlar oluşturabilmeniz için bu geçiş döneminde başarılı başarısız, şu okula girdi bu okula giremedi gibi ayrımdan çok ailenin, eğitimcilerin, uzmanların öğrenciye uygun olan okulları seçmesi gerekiyor. Lise neden önemli?
En önemlisi değil mi hocam?
Lisenin, evet, lise çok önemli. Neden derseniz liseyi kuşun ana gövdesi gibi düşünün. Bir kanadı e, yuva ilköğretim dönemini alıyor ki bu on yılı içeriyor aşağı yukarı. iki yıl yuvada, sekiz yılda ilköğretim kısmında bitiyor. Ondan sonra hazırlık veya hazırlıksız dört yıl artı bir yıl hazırlığıyla beş yıl lisede kalıyor. O beş yıldan sonra ise öğrenci lisans, yüksek lisans ve doktoraya gidiyor. dört yıl lisans okuyor, iki yıl master okuyor. dört yıl daha üzerine koyarsanız master doktorasıyla beraber bir on yıllık daha akademik hayatı oluyor. Üniversite seçimi ve üniversitedeki başarı bu anlamda liseye dönüş oluyor. O yüzden lise aslında seçilirken bu anlamda kıymetli ve önemli. Neden? Çünkü öğrencinin kendi mesleğini, kendine ait olan e, ilgi alanlarını çıkartarak sıçrama noktası yapabileceği bir yer. O yüzden bizim için en önemli konulardan bir tanesi şu. Gencin dikkatli bir şekilde e, belli bir noktada kariyerini iyi değerlendirmek gerekiyor. Onun hakkında I Q, E Q testlerini yapmak gerekiyor. Liderlik testlerini yapmak lazım. E, mesleki eğilimlerini belirlemek lazım. Mesleki eğilimlerle beraber o gencin gerçekte ilgi alanlarının neler olduğunu çıkartmak lazım. Bu ilgi alanları çıkardıktan sonra ve belli bir şekilde de okulun, her okulun da kendi bir profili var. Bunu iyi örtüştürmek gerekiyor. Yani bazen okul burada kalıyor, öğrenci burada kalıyor, kazansa bile. Ya da bazen okul aşağıda kalıyor, öğrenci burada kalıyor, kalabiliyor. O yüzden maksadımız şu iki elin birleşip ses getirmesi gibi hem okulun hem de öğrencinin kalitesinin ya da becerilerinin, ilgi alanlarının örtüşmesi ve belli bir şekilde okulla birlikte doğru bir ekosistemle öğrencinin büyümesi sağlanması lazım. O yüzden lise bizim için çok önemli. Lisenin doğru seçilmesi için ailelerin bu anlamda daha titiz ve daha stratejik, daha bilerek davranması gerekiyor. Öyle söyleyeyim size.
O zaman bazen e, biraz önce e, iyi bir örnek verdiniz. Okul burada kalabiliyor, öğrenci burada veya öğrenci burada, okul burada kalabiliyor. E, burada puanlar tutabiliyor ama okulun ismine göre gidebiliyor.
Evet.
Yani e, buradaki yanlışlıkları veya e, daha e, E, farklı koşullarda yaşamış bir aile ise, e, daha içine, e, kapanık bir aile ise, e, veya çocuğunun dini eğitim almasını istiyorsa, çocuğu farklı puanlarda alsa o okullara doğru yönlenmeler de olabiliyor. Veya okulun ismi çok, e, yukarıda, aman Allah'ım herkes oraya gönderiyor. Çocuk orada başarılı olamayabilir. Bütün bunlardaki o seçimler, e, çok dikkat edilmesi gerekiyor değil mi?
Evet, çok haklısınız. Burada çok üzerine durduğum başka bir konu daha var. Mutlu olmakla memnun olmak arasındaki farkı ayırt etmek lazım. Mutlu, çok kısa sürede mutlu olabilirsiniz. Örneğin yemek yiyebilirsiniz, bilgisayar oyunu oynayabilirsiniz. Farklı şekilde mutlu olabilirsiniz. İşte kötü alışkanlıklar çok çabuk mutlu edebilir. Uyuşturucu, içki gibi. Ama memnun olmak ayrı bir şey. Memnuniyet önemli olan, öğrencinin asıl araması gereken, yani ailenin dikkat etmesi gereken en önemli unsur öğrencinin memnun olması. Peki memnun olmayı nasıl değerlendirebiliriz? Bir, her birimiz doksan dokuz nokta doksan dokuz aynıyız. Genom projesi bize bunu ispatladı ta iki binli yılların başında. Ama binde birlik farklılığımız bizi farklı kılıyor. Biz okullara gidince farklı olunca ancak çok daha kendimizi gerçekleştirebiliyoruz. O yüzden öğrencinin hangi okulda kendini farklı hissedebileceği, hangi okulda o farkını ortaya çıkartabileceği önemli olan. Bizim asıl dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi bu. O yüzden memnuniyet aslında hedef konulduğunda, memnuniyet belli bir amaca yönelildiğinde, memnuniyet kendinizi gerçekleştirdiğinizde olabiliyor. Çok ciddi örneklerim var. Örnek olarak söyleyeyim size. Örneğin bir öğrenci bir okulu kazanıyor ama kazanmasına rağmen, çok iyi ve iddialı bir okul olmasına rağmen, en yüksek puanlar alınmasına rağmen o okula gitmiyor. yüzde yüz burslu başka bir okula gidiyor. Bir bakıyorsunuz o okulda gerçekten okul birincisi olarak mezun oluyor. Kendini çok daha iyi gerçekleştirebiliyor. Kitap yazıyor, farklı şeyler yapabiliyor. Ve bu nedenden dolayı üniversite hayatında çok daha başarılı oluyor. O yüzden bizim hiçbir zaman unutmayacağımız konulardan bir tanesi bu. Öğrencinin memnuniyeti, kendini gerçekleştirmesi, kendi hedeflerini koyabilmesi ve o koyduğu hedefleri gerçekleştirebileceği süreçte okulun, bulunduğu ortamın, ekosistemin nasıl onu besleyeceği önemli. O yüzden aileler sadece isme bakmamaları gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka o okulda okuyan ve mezunlarla konuşması gerekiyor, bilgi alması gerekiyor. O süreç içinde öğrenci için doğru olan okulun seçilmesine dikkat etmesi gerekiyor.
O zaman şurada hemen aklıma gelen bir başka soru. E, TEOG tabii ki sınavları bitti diyoruz. Aileler bu sınavlardan önce de alınıp, e, danışmanlık yapılmam-, yapılması gerekmiyor mu? Onların bir şekilde eğitilmesi gerekmiyor mu? Çünkü çoğunlukla karar, kararları anne baba veriyor.
Doğru, çok haklısınız. Genelde şöyle bir durum söz konusu. Şimdi öncelikli olarak şöyle düşünün. altı yedi sekize geldiğinizde bir heyecan başlıyor. Ailelerin gerçekten bir telaşı var. Çok enteresan bu. Ee, küçük yaşlarda anne daha kaygılı. Aman çocuğum yaşayacak mı? Ne olacak? Hani nefesine kadar bakabiliyor anne gerçekten çocuğu için. Bu genelde ilk beş yıl için annenin çok önemli olduğu bir nokta kaygılar açısından. Tedirginliği var. Çocuğunun yaşamsal tedirginliği var. Ama çok enteresan, on bir yaşında baba devreye giriyor bu sefer. Acaba bizim oğlan bir yere adapte olabilecek mi? İş sahibi olabilecek mi? Meslek sahibi olabilecek mi? on bir yaştan sonra baba daha fazla kaygılanmaya başlıyor bu sefer. Çok enteresan bir yaklaşım. Bu e, istatistiki olarak bizim karşımızda olan bir e, sonuç. E, böylece anne ve babanın aslında altı, yedinci ve sekizinci sınıfta kaygısı başlıyor. Eyvah, hani e, biz iyi bir liseye yerleştirmemiz lazım. Bu çocuk meslek sahibi olmalı, hayatta başarı sahibi olması lazım, para kazanması lazım gibi bir takım alt e, tedirginlikleri, çekinceleri veya beklentileri olabiliyor. Bizim hep üzerinde durduğumuz konu şu. Birincisi, para kazandırabileceğiniz bir okul ya da e, yöne doğru yönelmeyin. Aslında çocuğunuzun sevebileceği bir alana doğru yönlendirin ki sevdiği işte zaten daha fazla vakit geçireceği için daha fazla da aynı zamanda paralelinde para da kazanacak, güç de kazanacak.
Para...
Ailelerin en önemli konularından bir tanesi biz uzmanlar tarafından o tedirginliklerin yanında olması lazım. Çok güzel bir konum bu. Hep buna onu söylüyorum. Anne ve baba aslında çocuğunu bizden çok daha iyi tanıyor. Hiç de şüphesiz. Ama biz anne ve babanın o çok iyi bildiği çocuğunun kararları konusunda yanında ağacın büyümesi sırasında dayak atılır ya bir, e, hani doğru büyüsün diye. O dayağız aslında. Bak doğru yapıyorsun, doğru gidiyorsun, doğru referans, haklısın bu endişelerinde. Ya da bu endişeleri gerçekten söylerken fazla endişe yüklediği için gencin de bu endişeyi çok çabuk almasına sebebiyet veriyor. O yüzden bizim ilk öncelikli alanımız anne ve babanın yanında durup onun kaygılarını olabildiğince minimize olmasını sağlamak ve ona destek olmak ve çocuğuna nasıl davranması gerektiğini aslında belli bir şekilde yön vermek. Çünkü mesajı bazen bazen yanlış bir şey söyleyebiliyoruz. Başka şekilde anlayabiliyor genç. O yüzden o gencin doğru anlayabilmesi için anneyle ve babayla konuşarak doğru iletişim kurmamızı sağlamamız lazım. Doğru iletişim kurarsanız belli bir şekilde daha iyi engage oluyorsunuz. Onunla daha iyi bir iletişim içinde daha kaynamaya başlıyorsunuz. O kaynamanın sonrasında da iyi bir ilişki kurulabiliyor. Amacımız birinci olarak bu. Bu paralellikte de okul seçimi de bunun yanında geliyor.
E, hemen tabii ki e, bütün bunlarda o Türkiye'deki e, gerçekten dershaneler, atölyeler, herhangi bir eğitim kurumları o aileyle bu match'i nasıl yapıyorlar? Siz bütün bunlarda bölüm bölüm bunları zaten anlatacaksınız. E, nasıl yapılması gerektiğini, ailelere danışmanlık e, nasıl verilmesi gerektiğini, çünkü siz e, danışmanlık hizmeti de veriyorsunuz ki asıl alanlarınızdan biri bu ölçüde.
E, bu sınavlardan sonra e, okul hayatlarının lise seçimlerinden sonra mesleki seçimlerindeki yurt dışındaki seçimlerini de e, biraz bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki mutlaka. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Şimdi bu okulların aslında seçimleri belki de ilköğretimden başlıyor. Çünkü biz bazı üniversitelere geçiş bazı liselerden daha rahat olabiliyor. Türkiye'deki iyi üniversitelerde geçerli bu. Yurt dışındaki diğer üniversiteler için de geçerli. Her lisenin kendine bağlı bir network'ü var ve o network'ten de hem Türkiye'deki hem yurt dışındaki okullara belli bir şekilde öğrenci yerleştiriyorsunuz. Buradaki amaç şu. Aslında Türkiye'deki üniversiteler gerçekten çok iyi. Bizden herhangi bir şekilde belli üniversitelerin bir farkı yok. Ama bazen öğrencinin gerçekten yurt dışına gitmesi yurt içinde kalmasından daha iyi olabiliyor. Neden? Birincisi iki ayağının üzerine durması ya da bazı alanlarda çok farklı becerileri ve bilgi alanları olduğu için onu ancak yurt dışında alması mümkün olabiliyor. Bugün mesela Symbolic Systems diye bir bölüm var. O Türkiye'de henüz açılmış bir program değil. Stanford Üniversitesi'nde veriyor. Örnek olarak söylüyorum. Ya da bazı programların gerçekten yurt dışında almak daha iyi olabiliyor. Bu anlamda öğrencinin doğru şekilde yönlendirilebilmesi için yurt dışına öncelikli olarak doğru lisenin de seçilmesi lazım. İşte bazı liseler var Fransız eğitimi veriyor, bazıları Almanca eğitim veriyor, bazıları İtalyanca eğitim veriyor ve bazıları da çoğu da çokluğunda İngilizce eğitim veriyor.
Çocuk Fransızcayı hiç sevmeyebiliyor bazen.
Evet, evet. Bir de şu çok önemli, çok doğru bir şey söylediniz. Ee, bazı öğrencilerin yabancı dil öğrenme becerisi daha düşük olabiliyor. O yüzden ben şunun üzerindeyim. İngilizce gerçekten geçerli bir dil. O yüzden mümkünse İngilizce öğrenmek çok daha önemli. Ama eğer öğrencinin dil becerisi varsa, bunun yatkınlığı ve sevgisi de varsa o zaman Fransızca da öğrensin, İspanyolca da öğrensin, İtalyanca ve Almanca da öğrensin, onun yanındayım. Ama bugün çok dominant bir şekilde teknolojinin de ilerlemesiyle beraber akademik dilin de İngilizce olmasından dolayı İngilizce gerçekten çok önemli bir noktaya geldi. İngilizceyi neredeyse ana diliniz kadar iyi bilmeniz gerekiyor.
Evet.
O yüzden öğrencilerin hep çok üzerinde durduğum konu şu. İngilizcen çok iyi olsun ama bunun yanında yabancı dil öğren. Ben beş dil biliyorum ama onun dışında gerçekten şu anda görüyorum ki İngilizce en yoğun dil olduğu için İngilizce bilmek, bugün bir ülkeye gittiğinizde, Fransa'ya, İtalya'ya gittiğinizde İngilizce konuşuyorsunuz. Ama bugün asıl öğrenilmesi gereken asıl dil bilgisayar dilleri. O yüzden bilgisayar dillerini öğrenerek öğrencinin belli bir kıvama gelmesi lazım. Bu anlamda da onlar özellikle bu alandaki yapmış olduğu çalışmalarla beraber yurt dışına da yönelebiliyorlar. Burada en önemli konulardan bir tanesi aynı Türkiye'deki gibi yurt dışına da hazırlanıyorsanız eğer siz Amerika, İngiltere, Kanada en fazla öğrenci gönderdiğimiz okullar orada oluyor veya Avrupa'da.
Hatta son zamanlarda Uzak Doğu bile var. Şangay'a, Hong Kong'a giden öğrencilerimiz, Japonya'daki üniversitede giden öğrencilerimiz de var.
Ya.
Hem lisans hem yüksek lisans doktora seviyesinde gidiyor. Bu öğrencilerin en önemli başlama çağı hemen dokuzuncu sınıfın sonrası. dokuzuncu sınıfın da not ortalaması çok önemli. O yüzden o dönemden doğru başlıyor ve ilerliyor. Bu nedenden dolayı TEOG sonrasında okul seçimi yapılırken aslında lise amaçlanmamalı. Üniversite amaçlanmalı ve lisenin nasıl bir zıplama noktası oluşturacağına bakmak lazım. Türkiye'de iyi üniversitelere girmek için, yurt dışında iyi üniversitelere girmek için yapılabilecek en iyi nokta bu. O yüzden TEOG sisteminde örneğin öğrenci en iyi okula giriyor. Benim bu sene öyle bir öğrencim var. TEOG'da en iyi liseye girmiş olmasına rağmen burslu verilen ikinci liseyi tercih ediyor. Ve bugün Harvard Üniversitesi'nde kabul aldı mesela. Nasıl? Kendi okulunda da beşinci bir öğrenci, lise öğrencisi olarak ve bu sıçramayı yapabildi. Bunun en önemli sebebi ne? Gerçekten burslu olduğu için Amerika'daki okullar da burslu olan öğrenciyi bir nebze daha fazla tercih ediyor. Çünkü biliyor ki burslu öğrenci seçilmiş öğrenci, başarı bursuyla gelmiş bir öğrenci.
En iyilerini ben alayım, daha kolay olsun. Ee, ülkelerdeki yetiştirmeyi şey yaptı ki bu çok önemli detay. Onun için hemen araya girdim.
Evet, benim, benim ama en çok üzerinde durduğum, öğrencilerimizin üzerinde durduğum konu şu. Nereye gidersen git, Ay çalışmaları var, şimdi Mars çalışmaları var. Hiçbir zaman kendi ülkeni unutma. Sen burada gerçek anlamda bu ülkenin, bu toprağının suyunu içtin, yemeğini yedin. O yüzden burada senin yetiştirilmiş olan hocalarının e, vefası, sadakati olması gerekiyor. O yüzden oku, ben de öyle yaptım. Oku, gel, ondan sonra burada e, tekrardan buraya kıymet oluşturacak noktada, değer oluşturacak noktada tekrardan çalış. Çünkü önemli bir nokta. Hani beyin göçünü de engellememiz gerekiyor. O açıdan her gencin, evet, Çin'de bile olsa gidip e, o eğitimi almamız gerekiyor. Nerede varsa o eğitim, ne ileri noktadaysa orada onu bilmek lazım. Çünkü bazı alanlar gerçekten çok ilerlemeye başladı Amerika'daki üniversitelerde. Bunu öğrenelim, gelelim, değerlendirelim. Ondan sonrasında da bulunduğumuz ortamda, bulunduğumuz bölgeye değer katacak, fark oluşturacak noktada belli şekilde çalışalım, yatırım yapalım. Bu bizim için çok önemli bir nokta. Yani her şey illaki orada gidecek, kalacak ve orada yaşayacak değil. Belli bir süre için okuduktan sonra geri dönmesini de açıkçası bekliyoruz. En önemli açıkçası ben onların peşindeyim. Takip de ediyorum, ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz, geliyor musunuz, gitmiyor musunuz? E, o anlamda da e, çocuklar için doğru bilgilendirmeyi o aşamada da yapıyorum.
E, tabii ki makerlar e, yetiştirmek, mucitleri ortaya çıkartmak bir dünya işin içinde, e, sizin köşenizde. E, o beyin göçünü engellemek e, doğru ve ülkeye faydalı olarak geri dönmek doğru. Bazı e, Gidenler, gençler e, parasal ekonomik koşullardan dolayı ay oradaki şartlarım daha iyi, burada bunu kazanırken bu. Ama sizden sonraki neslin, e, gelecek neslin e, o paraları daha iyi kazanması için sizlerin burada olması gerekiyor diye düşünüyorum ki tıpkı sizin gibi e, çok önemli ki e, gerçekten e, beş dili bilip her şekilde öğrenci yetiştirip ve bu işi gönüllü ve bir sosyal proje olarak yapıyor değerli hocamız.
Evet. Estağfurullah.
E, ve bunu buradan e, hem e, özellikle gençlere, çocuklara, herkese bu bilgiyi buradan aşılamak ve paylaşmak istiyor. E, bütün bunlardaki o beyin gö- göçünde ekonomik koşulların düşünülmemesini tekrar altını çizmek istedim. Belki burada daha az alacaksınız ama e, bir, birileri feda edecek kendini, Kurtuluş Savaşı'nda Çanakkale'de feda edenler gibi, şehitlerimiz gibi, e, onun için de gelecek nesillere daha iyi hizmet verebilmek için, onlara e, ekonomik seviyeyi, refahı sağlayabilmek için belki bizler bu e, günden geçeceğiz.
Çok haklısınız. Evet, aynen çok haklısınız. Zaten e, bu Maker hareketinin çok desteklememin sebeplerinden de bir tanesi bu. Çünkü sadece e, sadece okumak yetmiyor. Yurt dışında özellikle yurt dışı başvuruları sırasında öğrencilerin extracurricular dediğimiz okul dışı aktivitelere çok önem veriyorlar. Ve bu aktivitelerde bu Maker hareketi çerçevesinde yapmış oldukları robotlar, yazdıkları kitaplar, kodlamalar, application'lar değerli oluyor. Ama bu illaki yurt dışı için geçerli değil. Burada bir değer üretmeye başlaması yeterli değil sadece. Aynı zamanda Türkiye'deki bir üniversitede daha oku girer girmez Maker hareketini devam ettiren, bu atölyelerde belli bir şekilde yol alan gençler de var. Benim için en önemli konulardan bir tanesi bu. Yani bugün üç D printer geliştirmek için çalışan ve bunun sonrasında da Türkiye'de ilk üç D printerları oluşturmaya çalışan birçok genç var. Bunun üzerinde destek olmaya çalışan ya da bunun kodlamasını yapan çok enteresan insanlar var. Ben çok şaşırmıştım bunu, özellikle doktora tezi yaparken fark etmiştim. Bir gün bir teknoparka, bir üniversitenin teknoparkına geldim ve orada bir takım öğrenciler çok yoğun olarak geceli gündüzü çalışıyorlardı. Orada etnografik çalışma yapıyordum. Nasıl bu İnovasyon oluyor, ne oluyor, ne bitiyor diye. Üniversite öğrencileri orada e, çok ünlü bir e, oyun şirketinin oyunlarını burada tasarlıyorlardı. Yani aslında e, enteresan bir konu. Yani illa ki artık dünya, global dünya, e, buna internet çok ciddi şekilde imkan veriyor.
Tabii her yerde.
O yüzden bu imkanları doğru şekilde kullandığınızda siz de burada değer üretebiliyorsunuz. Bu nedenden dolayı lütfen ve lütfen hani lise seçimi çok kritik. Öğrencinizi Çocuğunuza göre liseyi seçmek asıl önemli olan. İsme lütfen bakmayın. Asıl önemli olan sizin çocuğunuza ne katkı sağlayacak o lisenin asıl önemli olan o kısım, ona bakmak. Ve o süreçte onu o liseye yerleştirdikten sonra da onun her üç ayda bir, ben bunu bir yılı dörde ayarlıyorum. Aynı bizim akademik çalışmalarımız gibi. Ekim, Kasım, Aralık en önemli ayları, bir öğrencinin bir okula, bir döneme, bir yıla alışma dönemi. Ondan sonra Ocak, Şubat, Mart ikinci aşama. Gerçekten onun belli bir şekilde yol kat etmesi açısından kıymetli. Daha sonrasında Nisan, Mayıs, Haziran. Bu da bahar dönemi. Genelde gençlerin çok gevşediği dönemler. Ama bu dönemlerde de genci belli bir şekilde belli bir disiplinde tutmak gerekiyor. Sonrasında da malumunuz Temmuz, Ağustos, Eylül yaz tatili. En kritik dönem, bu süreç içindeki en kritik dönem Kasım, Aralık ve Ocak. Gencin bir senelik hatta on sekiz aylık alacağı sınavları, gireceği işte bir takım çalışmaları, stajları, yapacağı sosyal sorumluluk projelerini, yaz okullarını ayarladığınız dönem. O yüzden sizin için önemli olan o kızınızın ya da oğlunuzun hangi alana doğru yöneleceğini belli bir şekilde yapılandırmak, ona göre doğru liseyi seçmek ve o liseyi seçtikten sonra da onu o belli bir şekilde biraz önce söylemiş olduğum takvim gereği, insanların çünkü beyni takvimle anlıyor. Çok enteresan.
Evet.
Hani yirmi dört saat bahar, dört mevsimi yaşıyoruz. O dört mevsimin üzerimizdeki etkisi var. Ve insanoğlunun bu takvimlerle beraber yaşayıp ilerlemesi çok daha kolay oluyor. O yüzden her birimiz aslında kırklık dönemlerde, kırk gün içinde yeni bir hal alıyoruz. Bu yüzden kırklar çok önemli. Ee, siz böylece yüz yirmi gün içinde bir üç dönemlik dönemi atlattığınız için hem zihinsel hem aynı zamanda fiziksel, entelektüel, zihinsel ve tabii ki inanç dünyanız ve sosyal çevrenizde büyüyorsunuz. Bu nedenden dolayı anne ve babaların e, bu bütün takvimleri göz önünde bulundurarak sağlıklı bir okul seçimini yapması ve ona göre de onun o okul içinde bir takım maker hareketi bir büyük bir şemsiye. O maker hareketleri içinde kendini sosyal sorumluluk projelerinde, bilimsel araştırmalarda veya yaptığı diğer spor, sanat ya da müzik gibi çalışmalarda onu etkin hale getirmesini sağlattırmak gerekiyor. Aslında işin aslı bu açıkçası.
E, e, tabii ki e, bütün her şeyi söylediniz. E, hatırlardık bizler eskiden ortaokulu bitirdikten sonra o zaman TEOG'lar yoktu, şeyler yoktu. Eski döneme gittiğimizde bu kadar fazla sınav yoktu. Sadece normal ders sınavlarınız vardı. E, ve ortaokuldan sonra hemen başlarlardı. Aa, neyi kazanacak, hangi üniversiteye gidecek, ne yapmamız gerek, hangi mesleği seç-, e, seçecek, şimdiden hazırlamamız gerek. Bunlar zaten, e, çok eskilerden yapılıyordu. E, teknoloji girdi, e, hızlı koşullar girdi, e, ve buradaki en önemli biz bilinçsizce belki onu yapıyorduk.
E, bizim büyüklerimiz yapıyordu. Bunun öneminin altını çizdiniz siz de. En önemli nokta ailelerin bu dönemdeki o planlamayı, o takvimi, e, önemli kendilerine oturtmaları gerekiyor ki çocuğunun gelecekteki aslında yerini görebilmeleri için.
Çok haklısınız. Aslında dediğiniz çok doğru. Eskiden yapılıyordu. yüz yıl önce mesela hakikaten daha da eskilere bakıldığında ahilik sistemi var. İşte belli mesleklere doğru meşreplerine uygun olarak seçimler var. Biz mesela çok enteresan, çok enteresan rastladığım bir konudur bu. Ee, Harvard Üniversitesi'nde Howard Gardner çoklu zekayı çalışmış birisi. Çalışan kişi, yani bu çalışan bilim insanı aslında eski ta eski e, dönemlerine bakılmış ve e, İmam Gazali'nin çalışmalarından da hareketle insanların meşreplerine göre belli şekilde insanların farklı yapılarda olan kişilerin farklı işlerde bulunması gerektiğini söyleyerek çoklu zekayı çıkarmış bir bilim insanı aslında. Ben bunu bizzat kendisini çok iyi tanıdığım bir hocam olduğu için kendisinden dinledim ve e, çok da hakikaten de biraz da hayret etmiştim. Sonrasında da bu ahilik sistemini araştırdım. E, Aynısı başka toplumlarda da var. Bu ahilik sisteminde aslında normalde çocuk on üç on dört yaşında başlıyor bir takım şeylere. Yani o zamanlar tabii ki okul bu kadar yoğun değil, öğrenim bu kadar yoğun değil. İster istemez bulunmuş olduğu toplumda belli işleri yapması açısından çocuk görerek, özellikle babasının annesinin yanında görerek başlıyor. Çünkü o zamanki yapı çok daha farklı. İnanılmaz önemli bir konu bu. Örnek olarak söyleyeyim, anne gerçekten e, yemek yapıyorsa, tarhana yapıyorsa ya da herhangi bir şekilde bir makarna yapıyorsa, diyelim ki hamur açıyor ve bununla beraber bir şey oluşturuyorsa, çocuk onu görerek, görgülü olarak işlemeye başlıyordu. Ya da baba e, marangoz da onun çalışmalarını dinleyerek, görerek, izleyerek bir takım çocuklar bunları yapabiliyordu. Şimdi ama bu son yüz yılda maalesef bu ayrışmaya başladı. Fabrikaların yoğun olarak devreye girmesiyle beraber sadece anne ve babayı bulunduğu sofrada, yemek sofrasında görüyor. Onun gerçekte ne iş yaptığını bilmiyor. O yüzden çok önemli bir noktaya aslında parmak bastınız. Ee, gencin anne olarak ve baba olarak verebileceğiniz o kadar çok şey var ki iş hayatından öğrendiğiniz ve bildiğiniz. Ama bunu çocuğunuza bir türlü transferini yapamıyorsunuz.
Çok doğru.
Çünkü ortamınız yok. Ne yapıyorsunuz? Çalış oğlum, hadi kızım, yapmadı mı dersini, yaptın mı, yemeğe gel. Çok biliyorsun, yani böyle emir kipi üzerinden ilişkiler gidiyor ve iletişim bunun üzerinde. Halbuki beraber oynamak, beraber bu maker hareketinin en çok sevdiğim tarafı o. Yarışmadan, paylaşarak, belli bir materyal üzerinden, hatta yemek yaparak önemli bir şekilde ilerleme sağlıyor. Mesela en çok bize gelen, sorulan konulardan bir tanesi şudur. on on bir yaşından sonra kızlar ve erkeklerde büyük bir hassasiyet başlar. Tam buluğ çağı öncesi ne yapacağız? Çünkü bu tam bu dönem, özellikle yediden sonra başlayan duygusal dönemin en, en tavan yaptığı dönemdir.
Duyguları en iyi yönlendirebileceğiniz yer yemeklerdir. Yemek yapmak, yemeklerle beraber uğraşmak, kız erkek fark etmez. Her ikisini de yapabilirsiniz. Beraber bir şeyleri paylaşmak, beraber hiçbir şey yapamazsanız yemeğe gitmek bile inanılmaz etkilidir. Maksadım zaten bu. Aslında birçok değere sahibiz ama sonrasında kaybediyoruz. O kaybettiğimiz değerlerin ötesinde ortak bir şeyleri yaparak, ortak bir şeyleri paylaşarak aslında anne ve baba olarak elimizdeki o işin profesyoneli olarak bildiğimiz bilginin, bildiğimiz becerinin geçişini sağlıyoruz. Örneğin makine mühendisi bir anneyle beraberim, ikizleri var. Kendisi çok iyi bir makine mühendisi. İnanılmaz iyi detay biliyor ama çocuklarınla maalesef ki oynamayı bilmiyordu bundan önce, bize gelmeden önce. Ben kendisine sordum, en iyi yaptığın şey nedir? Makineler dedi. İşte bütün her türlü makine prosesini biliyorum. Tamam o zaman dedim, küçük basit makinelerle az bu aç, boz bir şeyler yap ve çocuklarını oyna. O oynamanın sonrasında anne ve çocukların, ikizlerin ilişkileri çok farklılaştı. Çatışmalar azaldı. Daha iyi anlaşan, daha iyi paylaşan ikizler oldu ve çocukların ince motorları gelişmeye başladı. Hani sadece küçük bir oyun değil, birinci, ikinci seri halde bir parçayı tamamlama olayı gelişirken de annenin iyi bildiği konu olduğu için o konunun anneye geçişi daha çok ve daha rahat sağlandı.
E, tabii ki e, bütün bunları tek tek e, diğer programlarda da sizlere yönelteceğim. E, bugünkü, bu haftaki, bu pazar süremiz e, bitti. Haftaya pazar tekrar karşınızda olacağız diyeceğiz seyircilerimize e, değerli hocam. E, verdiğiniz bilgilerden dolayı e, biz çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
E, çünkü değer kattınız kendi pro-, e, bu programınızda her şeydeki bu emek, bu o, bilgi yansıdığını umuyoruz ilk bölümümüzde.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, e, bütün bunları e, sizler için e, bir sosyal proje halinde yardımcı doçent doktor Gamze Sart e, size sundu. Maker Yaratmak.